Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem de bir kadar lezzetli çıtır çıtır burma baklava tarifi hazırladım. Buyurun tarife geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine iki yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı süt ve bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su, iki yemek kaşığı üzüm veya elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı yoğurt ve bir fiske tuz kullanıyorum. Malzemeleri öncelikle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un ilavesi yapacağım ama azar azar ilave ediyorum. Özel baklavalık un kullandım. Lütfen normal un kullanmayalım. Aksi takdirde hamurumuzu açarken yırtılmalar olacaktır. Bu baklava tarifini arkadaşlar bir gün öncesinden hazırlayıp dolaba kaldırıp öyle pişirdim sizler için. Gerçekten gayet kolay ve aynı zamanda çok kurtarıcı bir tarif. Hamurun kıvamı ne çok sert ne de çok yumuşak olmamalıdır. Orta sertlikte bir hamur elde ediyorum. Eğer hamurumuzu çok yumuşak yaparsak fazla nişasta içerecektir. Aynı zamanda fazla sert yaparsak bu sefer de hamuru açarken zorlanacağız. Lütfen orta sertlikte kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra toparlıyorum ve sizlere hamurun kıvamını göstereyim. Gayet güzel, ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur elde ettik. Daha sonra parçalara kesiyorum. Parçaları keserken arkadaşlar mutlaka bezelerimizin büyüklüğünü tezgahımızın boyutuna göre ayarlayalım. Ben bezelerimi doksan beş gramlık yapıyorum. Tezgahımın üzerinde bu kadar yufka açabiliyorum. Çünkü çok fazla büyük bir tezgah değildir. Beze yaparken mutlaka elimizden geldikçe pürüzsüz olmasına özen gösterelim. Bu sayede yufka açarken bizi yormayacaktır ve aynı zamanda düzgün olacaktır.
Bu aşamadan sonra artık un kullanmıyoruz. Nişastayla devam ediyoruz. Nişastaya be-, yaptığım bezeleri bandırıp çıkarıyorum. Ve gördüğünüz şekilde bir pasta tabağının büyüklüğünde açıyorum. Açtığım bezeleri bir tabağın içerisine bir miktar nişasta ekliyorum ve gördüğünüz şekilde ara katlarına mutlaka buzdolabı poşetlerine yerleştirip diziyorum. Bu işlemi mutlaka yapalım. Üst üste bırakırsak yapışma olacaktır. Bir saat boyunca dolabın alt kısmında bekletiyorum. Mutlaka bekletmeye özen gösterelim. Bu sayede yufkalarımız çok pratik bir şekilde açılacaktır. Başta bol nişasta kullanıyorum. Daha sonra neredeyse hiç kullanmayacağım. Bezelerimizi beklettiğimiz için o kadar kolay açılıyor ki mutlaka bekletmeye özen gösterelim. Yufka açarken arkadaşlar özellikle baklava yufkasının en önemli püf noktası hızlı açmaktır. Bir diğer önemli püf noktası pencerelerin ve kapının mutlaka kapalı olmasıdır. Böylece yufka elimizde kurumayacaktır ve aynı zamanda çabucak büyüyecektir. Sadece tek yönden değil, yön değiştirerek yufkamı büyütmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar kullandığımız oklava ne kadar kalın olursa bir o kadar yufkamız güzel açılır. Fazla büyük yufka açamıyorsanız arkadaşlar bezelerinizi küçük tutun ve aynı işlemlere devam edin. Ama gerçekten bu baklavayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten hem tadı hem de şekli oldukça güzel. Yufkamızı ne kadar açarsak arkadaşlar bir o kadar çıtır çıtır baklava elde etmiş oluruz. Yufkamı açabildiğim kadar açtım. Daha sonra kenar kısımlarından gördüğünüz şekilde katlıyorum ve daha ince bir oklavayla sarmaya başlayacağım. Ben cevizli baklava hazırladım. Ancak sizler dilerseniz fındıklı veya fıstıklı da hazırlayabilirsiniz.
Bu aşamada ne çok sıkı ne de çok gevşek bırakmayalım. Normal kendi halinde saralım ve uç kısmını katlayarak düzgün olmasını sağlayalım. Daha sonra gördüğünüz şekilde baklavamın şeklini veriyorum. Burma baklavamı hazırlarken arkadaşlar mutlaka üzerini kapalı tutuyorum. Baklavalık bir tepsi kullandım. Dilerseniz normal fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Hemen sizler için bir tane daha göstereyim. Bu arada değerli izleyicilerim, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Baklava ile ilgili mutlaka fikirlerinizi bekliyorum. Fikirleriniz gerçekten benim için çok önemlidir. Bütün yufkalarımı aynı şekilde hazırlayıp bitirdikten sonra tepsimin içerisine alıyorum. Ve daha sonra iki tane yan tarafta olanı kesiyorum. Diğer baklavaların boyutuna göre ayarlıyorum. Bu sayede tepsimi doldurmuş olacağım. Sizce bu baklava yapımı kolay mıydı, zor muydu? Lütfen yorum kısımlarında belirtin. Ben baklavamı bir gün önce hazırlayıp daha sonra pişirdim. Bunun için arkadaşlar mutlaka üzerini güzel bir şekilde kapatalım. Hiçbir şekilde hava girmemesi için. Dolabın alt kısmında bekletiyorum arkadaşlar. Buzlu kısmında değil. Gerçekten çok pratik oluyor. Bu şekilde iki gün bekletebilirsiniz. Daha sonra bir bezle kapatıp dolaba kaldırıyorum. Ertesi gün işleme devam ediyorum. Baklavamı kesiyorum. Kesme aşaması küçük veya büyük isteğe bağlıdır. Dolapta kalmasına rağmen gerçekten hiçbir şekilde tadını veya şeklini kaybetmedi.
Ben de o sırada iki yüz elli gram kadar tereyağı erittim. Tereyağımızın tortusunu ve üzerindeki oluşan köpükleri mutlaka alalım. Eğer baklavamızın içerisine ilave edersek böyle küçük küçük yanıklar olacaktır. Önce bir fırça yardımıyla, daha sonra kaşık yardımıyla tereyağımı kullanıyorum. Önceden ısıtılmış, öncelikle yüz doksan derecelik fırında pişiriyorum. Sadece yirmi beş dakika. Bu baklavamın kabarmasını sağlayacaktır. Daha sonra mutlaka yirmi beş dakikanın sonunda fırının ayarını yüz yetmiş dereceye düşürüyorum. Ve bir saat öylece pişiriyorum. Bu sırada şerbetini hazırlayalım. beş su bardağı şeker, üzerine beş su bardağı su ilavesi yapıyorum. Hiç karıştırmıyorum. Şu anda yüksek ateş kullanıyorum. Üzerine bir dilim limon e, ilavesi yapıyorum. İlk kaynar kaynamaz altını orta ateşe getiriyorum. Kaynamayı bırakıyorum. Bu şekilde neredeyse yarım saat kaynatıyorum. Mutlaka kıvamlı bir şerbet yapalım arkadaşlar. Küçük bir tabağın içerisine ekleyerek şerbetin kıvamı test edebilirsiniz. Şerbetimiz kıvamlı olmadığı zaman mutlaka baklavamızda yumuşama olacaktır ve çıtır çıtır olmayacaktır. Baklavamı fırından alıyorum. Oda sıcaklığında beş dakika bekletip daha sonra sıcak şerbetin üzerine gezdiriyorum. Baklava sıcak, şerbet de aynı zamanda sıcak. Şerbetimin hepsini üzerine ilave ediyorum ve en az dört beş saat mutlaka dinlenmeye bırakıyorum. Süslemek tamamıyla sizlerin isteğine bağlıdır. Ve şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çıtır çıtır bir baklava tarifi elde ettik. Bayrama bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten çok nefis bir baklava tarifi oluyor. Sizlere hemen iç kısmını da göstereyim. Gerçekten hiçbir şekilde hamurlaşma yok ve aynı zamanda çıtır çıtır. Dediğim püf noktalara dikkat ederseniz Allah'ın izniyle sizler daha güzelini yapacaksınız. Gerçekten nefis mi nefis bir ev baklavası oldu. Özellikle bu kısımları sizlere çatalla göstermek istemedim.
Çıtırtıyı da dinlediniz arkadaşlar. Gerçekten çıtır çıtır bir baklava. Mutlaka bu baklava ile ilgili geri dönüşlerinizi bekliyorum. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Gördüğünüz üzere şerbetini tam çekmiş ve aynı zamanda içerisinde hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Mutlaka bu tarifi sizler de deneyin. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.